Doğup büyüdüğüm yöre olan Aslanköy, Mersin'in Toroslar ilçesinin Bolkar Dağları eteklerindeki son köydür. Kurtuluş Savaşı'nda tarih yazan Aslanköy bugün boksit madeni çıkaran Berus Madencilik Anonim Şirketi tarafından parça parça teslim alınmaya çalışılmaktadır. yirmi üç hektarlık alanı beş yüz on hektara çıkaran projesiyle yasalar kullanılarak sessizce köylerimiz yok edilmek istenmektedir. Bolkar dağlarımızda endemik bitkilerimiz, suyumuz, yaylalarımız ve en önemlisi kırlarda yaşatılan hayvancılığımız tehlike altındadır. Her gün yirmi tonluk iki yüz yirmi tır bu dar yollarda ilerleyecek, trafik yükü artacak, yaralanmalı ve ölümlü kazalar kaçınılmaz olacaktır. Bu proje Aslanköy, Kavaklıpınar, Yavca, Tırtar, Değnek ve Sadiye'de yaşayan tüm köylerimizin, tüm halkımızın anayasal haklarının ayaklar altına alınması demektir. Biz bu toprakları savaşta kaybetmedik, bugün de kaybetmeyeceğiz.